Aynı zamanda AK Parti'ye buradan e, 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 sesleniyoruz. Kısa da olsa hala zamanınız varken sizleri diğer beş vaadimizle hayata geçirmeye davet ediyor ve bu ve bu vaatlerimizi e, e, tekrardan söylüyoruz. Bir, aile destekleri sigortasından fayda, faydalanan ailelerin çocuklarına kamuya e, e, personel alımlarında pozitif ayrımcılık yapılacak, mülakat kaldırılacak, zorunlu hallerde kamera kaydıyla mülakat olacak. Bu torpile e, kökten son verilecek. Yerel e, yönetimler de dahil kamuda ilana çıkılan her pozisyon için şeffaf kurallarla işe alım yapılacak. İki. Gençlerin ilk cep telefonu ve oyun konsolu alımlarında Ö T V sıfırlanacak. İlk internet aboneliklerinden vergi alınmayacak ve indirimli paketlerle ulaş, ulaşmaları sağlanacak. Üç. Üniversite yaptırılan on sekiz yaş üstü her gence kültür sanat etkinliklerinde kullanabileceği bin T L bakiyeli kart ya da mobil uygulama e, tanımlanacak. E, bu kartlar veya mobil uygulama finansal e, teknoloji ürünü olacak. Dört. Gençlerden e, e, pasaport çıkarma işlemi ya da e, yurt dışına çıkış harcı alınmayacak. Beş. E, gençlerin ilk sıfır otomobilde e, Ö T V sıfırlanacak. Yolun sonu görünüyor. Vaktiniz tükeniyor. Biz iktidara geldiğimizde gençlerin sorunlarını e, çözecek vaatlerini yerine getireceğiz. Biz göreve gelene kadar ki kısa süreyi iyi de, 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 değerlendirmenizi umut ediyor. Gösterdiğimiz yolda e, atacağınız her adımın e, bu milletin yararına olacağını ve kısa süre son, sonra iktidara gelecek olan bizlerin de işini kolaylaştıracağını belirterek şimdiden teşekkür ediyoruz. E, e, sizlere iki iyilik daha yapmak istiyoruz. Genel e, e, Başkanımızın gençlere altı vaadinden biri olan ve bizim de çağrımızda ilk olarak dile getirdiğimiz kamuda liyakat ve şeffaflığın sa- sa- sağlanması, mülakatın kaldırılması va- va- vaadimizi hayata e, geçireceğinizden e, bu ülkede yaşayan herkes gibi bizler de şüpheliyiz. Biz iktidara geldiğimizde vakit kaybetmeksizin bu eksikliği tamamlar, kamuda liyakatı ve şeffaflığı esas kılacak her adımı atarız. Önce sizi göndereceğiz, sonra torpil sistemini bitireceğiz. İkinci olarak Cumhuriyet Halk Partisi e, Gençlik Örgütleri olarak e, AK Parti e, il başkanlarına e, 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 vaatlerimizin E, geniş bir şekilde açıklandığı parti programımızı göndereceğiz. E, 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 bu detaylı bir inceleme e, yapmanıza fayda var. Cumhurbaşkanı'na e, en azından özetini bile e, iletirseniz e, bu ülkenin hayrına olacaktır. Son olarak bir iyilik de Cumhurbaşkanı'na. Cumhurbaşkanı'nın e, geçmişte katıldığı bir programda genç bir arkadaşımızın K Y K e, borçları sorusuna Cumhurbaşkanı Erdoğan şöyle yanıt vermişti. E, Bu soruya iki türlü cevap verilir. E, bir Bay Kemal gibi cevap verilir, bir de Tayyip Erdoğan gibi ce- ce- cevap verilir. Sayın Cumhurbaşkanı bir daha e, e, borçla e, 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 düşmemesi adına kendisine bu sorulan bu sorulara hep genel e, e, başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu gibi cevap e, vermesini ta- e, tavsiye ediyoruz. Teşekkür ederiz.